Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine şu banyoyu açık bırakmışlar. Arkadaşlar bugün günlerden pazar. Biz hazırlandık ve bugün iftarımızı dışarıda açacağız. E, Festi Ramazan var ve Viyana'da ilk defa sanırım. O yüzden şimdi hep birlikte arkadaşlarla oraya gideceğiz. Şu an Güldane ve Cihat geldi, içerideler.
Selamünaleyküm.
Birlikte çıkacağız. Semoş bacım da gelmek üzere sanırım. Ee, hepimiz aşağıda buluşup gideceğiz. Bu arada sağ olsunlar bizi almaya geldiler çünkü arabamız tamirde. O yüzden onlarla beraber gidiyoruz. Bugün de biz sizlere geliyoruz Cihat.
Ne yapacağım biliyor musun?
Geliş. Bu arada gel gel. Bu arada bacımla var ya apaynı olmuşuz.
Aynı olmuşuz bacımla.
İkimiz kahve kazak ve bej pantolon.
Aynen.
Sadece ceketimiz farklı.
Ceket ilk ben deri ceketi giyecektim ama sonra geri dedim geri giymeyeyim, çok kalın olur.
Vallahi giyseydi tam aynı oluyordu. Olsun böyle de çok güzelsin bacım.
Aynen.
Şimdi oğlum da uyandı ve gideceğiz. Ona ayakkabılarını bir getirelim. Siz de burada bizi izleyin.
Hadi ayakkabılarını giyelim Zeyd.
Zeyd hangisini gidelim bak, şu biraz büyük, bu biraz küçük. Zeyd gel. Otur. Hadi. Vlogumu de şey yapmayın.
Ayağım gitti lan.
Bozmayın videomu lütfen.
Abi.
Bir laf vardı, neydi kız onun adı?
Ha hep bu bozuyor.
Sabotaj. Ha, sabotaj etmeyin videomu.
Anam var ya helal da kanıyor.
<laughs>
Ne?
Sıcaklaşmaya başladı.
Ne?
Ayağını vurdu şey.
Ayağı şeye vurdum, koltuğa vurdum.
Aman o demir yerine mi?
<laughs>
Hmm.
O Rümeysa.
Her gelen vuruyor.
Neyse, bu senin koltuğun demirle neler çektim ben.
Rümeysa hast du mitgenommen?
İşte her gelen vuruyor yemin ederim.
Elimi vurdum hep yardı.
Bir ben vuruyorum.
Wo ist Mami?
He? Ha dur getireceğim çantamı. Ve ne yazık ki koca bebek arabasını getirmek zorunda kaldık.
Oğlum ben golf alınca benim alacağım lan.
Çünkü diğeri küçük olan yani Tişek buggy Akif'in arabasında, bizim arabada.
Akif şöyle çevir.
Ve o da tamirde olduğu için sıkıntı şu an.
Moruk vur gitsin öyle.
<laughs> Vur gitsin, arabayı kıracaksınız.
Tamam çekil bakayım.
Vur moruk.
Hah oldu.
Gitti yürü.
Hadi gidelim.
Geç geç şuradan öne geç.
Hayır ya bilmiyorum.
<laughs>
Zeynep bu ele oynuyor tek öbür tarafta.
İçeri var ya.
Arkadaşlar e, festivalin olduğu yere geldik.
Evimize hoş geldiniz.
O kadar çok araba var ki yani buradaki herkes festivale gelmiş.
Festivale göre
E, şimdi Sefagil'i bekliyoruz. Onlar da gelsinler, park etsinler. Ondan sonra şey yapacağız. Gireceğiz içeriye. İftara da son elli dakika mı ne kaldı? Bir de hep sıra oluyormuş.
Tabii millet başladı girmeye.
İnşallah yemeğimizi vaktinde alabiliriz arkadaşlar. Bir de burada bir tık soğukmuş ya. Neyse içeri var dedin değil mi? Saçma da sprey yoktu.
Güzel oraya soralım da
Çok
Yani
Sefagil nerede?
bozuk.
park edebiliyorum diyor. Biz hafta içi hep geldiğimizde park ediyoruz diyor. Ama diyor hafta sonu park şeni değil diye şey var mı onu bilmiyorum. Onu sorun diyor. Yanımda değil Göksel dayı şu an.
Bence içeri gidelim soralım.
Aynen.
O kadar zor değil yani.
Aynen.
Geçen Bende var herhalde.
Ama Sefagil nerede?
Sefagil nerede ya?
Bir arasana Semanur'u. Kesin park arıyor. Aa orada orada.
Sefa
Şurada.
Var mı?
Ay Sefa bizi.
Benim oğlum verin gebertiyor sizi.
<laughs> Bu arada Zeyd Mirza Semanur'un arabasına bindi. Orada otokoltuğu var diye.
Abi.
Niye buraya park ettiniz?
Kanka başka park yok. Buraya güya şeymiş.
Buraya park biliyorum. Ee, benim kanka dayım burada federasyonda şey, burayı kiralamışlar.
Oğlum. Oğlum bu.
Zeyd Mirza.
Çocuğun kafasını vurdu kız. Yürü bakalım.
Hoş geldin. Babası önünü kapat. Hı.
Yürü ya.
Şey bunu da koydum da çıkar. Soğuk değil mi?
Koy koy. Soğuk lan. Otur oğlum gel. Soğuk soğuk.
Hı. Şapkasını da çıkartırım birazdan. Hı, üstünü hafif kapat yeter. Kalın giydirdim. Çoraplı falan giydirdim altına. Zeyd yemek yemeye geldik. Ay evet.
Durun.
Enzo! Hi! Beşi nerede?
Arabada.
Ay gitme çocuğum.
Arnavut çıkaracaktı, Sefa gitti şu an.
Nereye gidiyor?
Kafanı kapatın.
Semuş bacım.
Tehlikeli bırak.
Evet.
Ben olsam girmem.
Hatta bacım. <laughs> Bacım pek yakıştı ya.
Ya Sefa bir kez girdi böyle şu para hop yüz elli lira ceza geldi.
Vallahi de.
Öyle. Vallahi. Orada falan da öyle.
Cihat! Arabalar alın gidin park edin valla.
Ama bu park yerini kiralamışlar.
Vallahi kira arabayı.
Öyle diyorlar.
Öyle olsa tek biz mi park ederdik?
Para az para değil.
Çok saçma.
İşte.
İşte ama bugün sonu
Bir soralım yine de.
Bence hiç sormaya gerek yok.
olduğu için ya.
Cihat gitsin park etsin, benim derdim yok.
Ne olur ne olmaz soralım bence.
Ne ya, içeride adam var. Sen rahatsın tabii.
Aynen.
Allah Allah.
O da sorarız.
Hadi ilerleyek o zaman. Vallahi araba giderse arabasız kalırız.
Tamam hadi gidelim.
Bu sefer hiç
Arkadaşlar.
Evet.
araba yok.
Aynen.
Aynen aynen.
İşte ya vallahi yok.
Bizim de yok. Sizinki de giderse kaldık böyle dımdızlak.
Aynen öyle vallahi öyle.
Cihat o parkı yap. Ben yemek yiyorum hadi.
Sefa. Ay ben Vageli alayım.
<laughs>
Ensar tutun bir.
Gel Ensar.
Ensar git teyze.
Ensar gel. Gel. Le, le, le. Gel hadi gidelim.
Git hadi.
Orada balonlar var. Şimdi gidiyoruz. Size de çekim yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Değil mi? Biz de aynısını söylüyoruz. Götürün lan ne bilecek ki?
Çocuklu bacılarım. Kız biraz yavaş gidin de etrafı göreyim. Ay sonra buradan alırız. Künefe. Künefe. Çok güzel görünüyor. Kanka alır mıyız?
Bir tane diyor ki bir tepsi anca yeter bize.
Aynen. Katılıyorum. <gasps> Bence de bir test.
Ama yemeği yedikten sonra hiçbir şey yemeyeceğiz.
Ha, bura mı oturma yerleri?
Dışarıdaki böyle.
Ha dışarı.
İçeride var ama galiba yer yok.
Okey. Böyle bir sürü standlar var. Yemeklerle, tatlılarla dolu. Detaylı çekmeye çalışacağım inşallah da bir sürü insan var.
Evet bayağı bir kalabalık gerçek.
Evet. Gerçekten.
Şu an gerçek yemeklere geldik.
Şöyle ışıklamalar falan yapmışlar.
Şunun kalabalığına baksana.
Evet. Baksana bu yemek sırası şu an. Aa, Eminönü balıkçısı, Mersin tantuni. <laughs> Ha gel şunlara biraz bakalım.
Aa,
O da Ensar.
Sukkavatte'ye bakıyor öyle.
Tamam ben sana alacağım anne.
Biz alacağız, siz önce yemek yiyeceksiniz. Bakalım neler varmış. Hmm, böyle el emeği şeyler. Merhaba.
Elle yapıyoruz onları.
Aa, çok güzel. Arkadaşlar bakın. Çok tatlılar. Baksana kendisi yapmış el emeği.
Aa ne güzel.
Çok tatlılar. Hmm, yüzükler. Böyle vintage yüzük.
Aa, çabuk.
Aa evet. Kızım olsa alırdım. Tüh.
<laughs> Şey hele gidiyor.
Vallahi baksana. Kızlar olsa hemen isterdim. Çok güzel. Hı?
Öyle de güzel oluyor.
Burada ne var? Aa, böyle şeyler var. Kendileri yapıyor. Çok tatlı bir yer.
Tır tır bunun adı tır. Çok ağır.
Hani Akif Gil nerede?
Biliyor fark ettiler mi ki?
Zeyt.
Sıraya girsek mi olur? Geçen hafta içiydi.
Kukuk.
Biz
Evet sıraya girelim ama hangi sıraya? Ne yiyeceğiz?
Ne, bence tantuni çekelim canım ya.
Tantuni.
Balık yenmez. Yenir mi?
Ben, ben de balık istemiyorum sanırım.
Park buldun mu?
Bilmiyorum, bir bakalım.
İyi hadi. Burada.
Baksana ne güzel şeyler var. Ben sonra buradan alışveriş yapabilirim.
Bura değil, oraya geldim.
Evet şu an şu sırayı bekliyoruz. Sen nereye gidiyorsun acaba? <laughs> Akif nerede? <laughs>
Onlara fotoğraf çekileyim mi? Olur. Gireyim mi Vagel'e?
Tamam. Vagel'le mi dursunlar? Aynen. Ortaya girsin. Tüh, bizi biri resim çekse keşke beraber. Ama seninle de. Nasrettin Hoca mısın sen?
Buyurun.
Nasrettin Hoca mısın?
Aynen.
<laughs> Zeyt bak.
Noel Baba değil sakın ha.
Aynen.
İçeride çocuklar Noel Baba dediler, dayak yiyordum valla.
Ha, abo.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Göbekli bir adam.
Arkadaşlar sucuklu ekmek alacağım çünkü diğer her yerin aşırı derecede sırası var ve mis gibi sucuk koktu ve sucuk ekmeğe bayılırım zaten. O yüzden onu yiyeceğiz. Ve Akif de lahmacun sipariş verdi.
Aynen.
Gelirse, ulaşırsa yersin inşallah.
Gelirse. <laughs>
<laughs> Şimdi bekliyoruz. Zeyt de burada dayanamadı, ekmek yiyor değil mi Zeyt?
Sahura yeriz ya.
Evet. Sucuk ekmek. Bakalım ne tatlıları varmış. Hmm. Bu da güzel görünüyor.
Buyurun.
Ben bakıyorum sadece, sonra gelirim tekrar.
İki tane şundan.
Ay. Sonra buradan tatlı da alırız.
Evet, işte size doğal bir iftar sofrası. Gördüğünüz gibi böyle iftar açıyoruz. Çünkü herkes ayakta kaldı, çoğu insan. Biz de vallahi mis gibi sucuklu ekmeğimizi ayranla içiyoruz. Zeyd'im de yiyor. Heh. Afiyet olsun gençler. Arkadaşlar iftarımızı açtık. Yani şükürler olsun. Yani böyle bile çok güzeldi bence ve sucuklu ekmek de çok lezzetliydi. Yer bulamasak da bence güzeldi yani iftar soframız. Şimdi kalktık, çöpümüzü de tabii ki de topladık. Hiçbir şey bırakmadık yerde. Ee, biraz gezinelim değil mi?
Aynen.
Dur kız, bir şey düştü. Allah. Ha, Thermomix mi? Heh.
Orada çıkardı mı?
Vallahi de. Ha. Hadi gidelim. Akif yine mi dondurma alıyor? Gösteri kaçta? Bence gösteriyi izleyelim de kaçta başlıyor acaba?
Semazen başka bir şey yok herhalde.
Zeyt. Onu ne ara bitirdin de öbür waffle'e geçtin.
O gene öyle yiyor. Benimki dondurmalı yiyor yani.
Başladım. Ne oluyor? Ee, arkadaşlar şimdi tatlı yemeğe geçeceğiz ve künefe yiyeceğiz hepimiz herhalde.
Sema çocuğun arada doldurma.
Erkekler bilmiyorum da biz kızlar kaymaklı künefe yiyeceğiz. Akif
Bugün Akif Rümeysa'yı doyura doyura bir hal oldu.
Avradıma bakarım ben.
Bu arada az önce içeride iftarımızı açarken röportaj verdik. Eğer yayınlan, yayınlanırsa size de söyleyeceğim.
Çok komik.
Size de izleyin.
Neyse al.
Gül gül öldük yemin ederim.
Al lan. Şuna bak. Hareket yaptım gördün mü adamı?
Hayır istemiyorum.
Al lan al.
Akif.
Nasıl hareket yaptım gördünüz mü?
Böyle işte.
Karnım ağrıdı. Ama çok keyifli bir gün.
Etraf çekeyim mi?
Dostlarla güzel bir...
Allah yok adam ben bir şey anlamadım bugün. Avradım evde yemek yapsa daha iyi.
Sefa doymamış. Sefa sucuklu ekmek var.
Yo ben doydum ama kesmedi.
He. Sucuklu ekmek var Sefa.
Sefa.
Yersin yersin.
Yo yo.
Aç kalsam artık sağ bacağını yemiyordu. Benim, benim sağ bacağımı da yiyebilirim. <laughs>
Öyle.
Aa, drone yine geliyor.
O bizi mi çekiyor?
Bilmiyorum, gid- iniyor. Size çekeyim mi?
Sen de mi istiyorsun?
Göbekli Nasrettin.
Hadi lan.
Afiyet olsun. Evet, sıra geldi künefeye. Hadi çek.
Hayaller var.
Tadım çek hadi. Sünmedi ama tadı önemli diyorum. Şu an bilemedim ne diyeceğimi. <laughs> Vallahi de. Ha. Ha.
Olsun, biz böyle de eğleniriz.
<laughs> Aynen. Zehre bak. O zehir korkuyor. O. <laughs> Çocuk.
Çocuklar yerde yapışıyor.
Ensar. Ya yerim seni.
Dans edin hadi. Hadi.
Kurban olurum size ben.
Hadi.
Elini tutacak.
Ensar.
Ondan kaçıyor ki ya.
Ensar yüz vermiyor.
Ay çok komik. Aa, yazık. Evet canlar, şu an A M C deniliyor mu? <laughs> A M C topun oradayız, tencerelerin orada. Hanımlar satışını yapıyor aynen. <laughs> Kolay gelsin bu arada.
Sağ olun.
Vallahi evet. Şey, Ramazan Festivali'nde zaten direkt girişte standları hep aynı yerde mi?
Aynen, hep buradayız.
Ha. Peki özellikleri ne bu tencerelerin?
Hafta sonu buradayız hep.
Mesela.
Özelliklerini söyleyeyim sana.
Söyle bakalım. <laughs> Ha.
Kayıpsız pişiriyoruz. En zor pişen yemeğimiz beş dakika.
Ya hızlı pişiyor, düdüklü gibi.
Hızlı düdüklü, zaten düdüklü bir kapağımız dört beş tane tenceremiz hepsine oluyor.
Ha.
Bir kapağımız, kapağımız nerede?
O da güzelmiş.
Rümeysa.
Ocak yanmıyor, ses yok, koku yok.
Bu, bu kapakla bütün tencerelerimiz düdüklü.
Vallahi. Bu markayı hep duydum da hiç
Buhar yok.
Ha, e,
denemedim.
O zaman kullanman lazım.
bonküheler için eline koku gelmiyor, mutfak gelmiyor. Sana bir kullandıralım.
Ha.
Önce sana verelim, sonra da.
Tamam. Çok güzel.
Tamam mı?
Ben de deneyeceğim.
Akif'ime pişir etleri.
Evet inşallah.
Yumuşak yumuşak.
<laughs> Aynen.
Yani güzel.
Aynen. Canlar, herkese ertesi günden selamlar. Ee, dün hiçbir şekilde ne videomu editleyebildim ne devamını çekebildim. Ee, biliyorsunuz Ramazan Festivali'ne gittik. Ee, çok kalabalıktı ama ben çok beğendim yani, hani bir sürü yemek standları vardı, işte takı, kıyafet falan. Onlar vardı. Tabii hepsini çekemedim çünkü millet tıklım tıklım ve birçok takipçimle de karşılaştım. Hepsi gerçekten birbirinden tatlıydı. Yani böyle bol sohbetli geçti. O yüzden inanın pek çekemedim. Bir de hani insanlar çok da rahatsız olmasın diye sürekli de şey yapmak istemedim ama orada herkes yani kamerayla etrafı çekiyordu. Afiyet olsun anneciğim. Ee, öyle kızlarla gittik. Dediğim gibi bizim arabamız yoktu. Sağ olsunlar bizi onlar aldı. Öyle gittik. Sonra da işte Ramazan Festivali'nden sonra hep birlikte bize geçtik arkadaşlar. Ee, kızlarla bizeydik. Erkekler sonra dışarı çıktı. Yani dışarıdalardı. Biz de evdeydik. Ee, yine komikti. <laughs> Güldük, eğlendik. O zaman da bir şey çekmedim. Aslında hep çekerdim de bu sefer çekmemişim. Ee, saat de zaten aslında geç olmuştu. Bilmiyorum. Çocuklar e, uyumuştu sonra. Ama çok komik bir olay olmuştu arkadaşlar. Dün biz hep birlikte namazımızı kıldık. Ama nasıl kıldık arkadaşlar yatsı namazını. Bir de yatsı namazı biliyorsunuz ki uzun namaz. İşte biz dedik hani onlar da eve gidince çok e, yorgun olurlar. Direkt biz de kılalım hep birlikte. İşte üçümüz, üçümüz işte yere serdik, bir seccadem vardı zaten. Diğeri tam nerede bilmiyorum. Onu bir de yan yaptık, serdik. Çocuklar Allah'ım. Zeyt gidiyor Güldane'ye anne anne diyor. Şimdi üçümüz de eşarplıyız. Çocuk, çocuk eşarplıyız. Çocuk çıkartamadı. Gidiyor <laughs> Güldane'nin sırtına biniyor. <laughs> Sonra namazlığı alıp kaçıyor. Ay çok komikti yani, neler neler. Kendimizi gerçekten zor tuttuk yani. Zeyt ve e, Ensar o kadar komedilerdi ki yani. Gerçekten Allah affetsin. Çok zorladılar bizi. Ama çok şükür hemen sağ salim kılabildik yani. Ee, bu da öyle bir maceraydı. Aa, öyle canlar yani. Başka da ne yaptık? Bir şey yapmadık aslında. Evdeydik işte. Sonra misafirim gitti. Ee, biraz uzandım ettim. Sonra uyumaya gittim. Ve videomu hiçbir şekilde editlemedim. Ve bugün günlerden pazartesi. Ee, bugün koyar mıyım video bilmiyorum. Ama koymayınca da yazıyorsunuz. Hemen merak ediyorsunuz. Rümeysa bugün vlog gelmedi, iyi misin diye. Ee, o yönden de ayrıca çok tatlısınız gerçekten. Ben hani elimden geldiğince gerçekten her gün yüklemeye çalışıyorum. Belki sadece işte haftanın bir günü kendime boş veriyorum. Ee, bakayım ama eğer çok geç olmazsa bu videoyu bugün izlemiş olursunuz. Böyle canlar. O zaman ben şimdi kapatayım, videomu edite başlayayım. Bakayım neler çekmişim, neler çekmemişim. Ona göre e, bakarım artık. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.